Kasabalı nankördür, kadir bilmezdir. Benim onlara yaptığımı bir ben bilirim bir de Allah. Ben bizim kasabayı ihya ettim, ihya. Gene de yaranamadım onlara. Ben mepusluktan ihraç edilirken bir Allah'ın kulu da İbrahim Efendi sen üzülme, biz senin arkandayız demedi. Bıraksalardı beni, kasabaya 20 tane fabrika, 10 tane baraj yaptıracaktım.
Beyefendi, bildiğim kadarıyla sizin kasaba fabrika yapımı için sanayi mıntıkasında değil. Baraj yapımı içinse akarsuyunuz yok.
Yok ne demek? Taşıma suyla barajlar doldururdum. Kısacası ağır sanayi hamlesine ilk adım. Benim adım Zübük. Affedersiniz telefon. Evet kızım.
Beyefendi, Ahmet Beyler bekliyor. Bugün bir tediyede bulunacakmışsınız.
Ne yapayım bekliyorlarsa kardeşim? Hayatımı kaleme alıyorlar. Hı, gazeteci beyle görüşüyorum. Biraz sonra arasınlar. Beklesinler canım, ne yapayım? Aa!
Gün görüşmenize imkan yok. Yarın sabah 9'da muhakkak beklerim diyor.
Tam 9'da buradayız. O kadar.
Hallettim efendim.
Sağ ol kızım. Ankara'dan bir heyet gelmiş. Beni tekrar mebus seçmek istiyorlarmış. Tabi gelecekler. Bana hepsi muhtaç, yaz. Kulaklarınla duydun gerçeği, yaz.
Teşekkür ederim. Sizi çok meşgul ettim. Artık gideyim.
Acelen ne kardeşim? Ne güzel konuşuyorduk.
Teşekkür ederim, değiştirmeyeyim. Buradan yakayım.
Ne güzel tabaka o, ver bir bakayım.
Baba yadigardır.
Ha, nerede kalmıştık? Hem bu memlekette bir tek zübük ben miyim? Aslında hepimiz birer zübüyüz. Zübük olmaya zorlanmışız. Zübüklerden kurtulmanın birinci çaresi, önce kendimize bakmak, kendi zübüklüğümüzden kurtulmaya çalışmaktır. Değil mi gazeteci bey?
Bilmem ki. Doğru da olabilir.
Alo? Evet, bağla kızım.
Geciktin de merak ettim nonoşum. Bekliyorum hayatım.
Hemen geliyorum kardeşim. Hayatımı yazıyorlarmış da beyanat veriyordum. Geliyorum canım. İlk uçakla Ankara'ya gidiyorum. Şoför arabayı kapıya çeksin. Arayan başbakandı canım, mühim değil. Seçimlerde kendisini destekleyeceğime söz vermiştim. Allah'a ısmarladık. Haftaya arayın beni.
Tabii. Ararım beyefendi.
Söylediklerimi unutmayın.
Unutmam. Hay Allah!